Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 4. sınıf ingilizce 2. dönem 1. yazılı videosu ile karşınızdayız. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Resimlerdeki meslekler sırasıyla hangi seçenekte verilmiştir diye soruyor. Bakıyorum birinci resmimde ne var sevgili öğrenciler? Öğrenciler ve öğretmen var. Tahtada ne yapıyor? Ders anlatıyor. O zaman bu kimdir? Teacher. Yani teacher'la başlayacak. B ve C'de teacher var. Burada bir iş adamı var. İş adamı neydi? Businessman. Farmer değil. O yüzden ne diyorum? B şıkkını işaretliyorum. Hemen diğer meslekleri de söyleyelim. Singer, farmer, waitress şeklinde sıralamamız B şıkkında. Evet sevgili öğrenciler, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Resimlere bakarak hayvanların nerede olduğunu yazınız diye soruluyormuş bize. Bakalım. Mouse, the mouse is the box şeklinde. Nerede? Faremiz bizim nerede? Kutunun üstünde değil mi? O zaman üstünde ne diyorduk sevgili öğrenciler? On. The rabbit is the hat. Şapkanın neresinde tavşan? Şapkanın içinde. O zaman içinde ne demekti sevgili öğrenciler? In. The cat is the chair. Kedi sandalyenin neresinde sevgili öğrenciler? Altında. Altında ne demekti? Under. Evet, under the chair. The rabbit is, bakıyorum tavşan ağacın neresinde? Burada in front of diyoruz. Neresinde? Önünde, ağacın önünde. Evet, beşinci resmimizde kedimiz nereye saklanmış? Bilgisayarın arkasına saklanmış. O yüzden ne diyoruz? Behind diyoruz. Behind the computer. Üçüncü sorumuzda ise sevgili öğrenciler yukarıdaki resimlere göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Bakıyorum birinci resmimde ne var? Kutu var. Kutu ne demekti sevgili öğrenciler? Box. Box sadece zaten A şıkkında var. O yüzden büyük bir ihtimalle A şıkkı olarak işaretleyeceğiz ama sıralayalım. Bardak neydi? Glass. Magnifier mercek.
Paper, kağıt. O zaman benim doğru şıkkım neymiş? A şıkkıymış sevgili öğrenciler. Hemen dördüncü sorumuzda bu sayfada ne yapıyoruz? What time is it diyoruz. Saat kaçmış? 11.45. Yani 12'ye çeyrek var aynı anlamda. Baktığımda bu doğru cevabım C şıkkında. C şıkkı olarak işaretliyorum. It's a quarter past 11. 11'i çeyrek geçe demek bu. It is half past 11. 11 buçuk demek. Quarter to 12. 12'ye çeyrek var. Yani saat 11.45 demek. Yine bir yazmalı sorumuz var 5. sorumuzda. Bir kelime fazlaymış yalnız sevgili öğrenciler. Kutunun içindeki kelimeleri resmin altına yazınız diye bir sorumuzmuş bu. Hemen yazalım. Birincisinde ne var sevgili öğrenciler? Bakın. Önlük var. Laboratuvar önlüğü var. O yüzden ne diyoruz biz buna? Lab coat. Evet, laboratuvar önlüğü. İkincisi ise şişe. Hatta burada bottles demiş ama bottle olacak. Yani bir tane şişe var aslında. Neyse, bottles yazalım. Peki baktığımızda bir önceki sorumuzda da vardı mercek. Magnifier. Makas neydi sevgili öğrenciler? Scissors. Ve en son resmimiz ise neymiş? Mikroskop. Evet, fazla olan kelimemiz kimmiş? Daisy. Daisy ne demek? Papatya demek sevgili öğrenciler. Ama burada papatyanın resmi olmadığı için o boşta kaldı. Altıncı sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi olumsuz bir yönergedir diyor bana. Baktığımda aslında ilk etapta hemen görebileceğiniz bir şey. Neden? Çünkü don't, yani don't ne demekti? Olumsuzluk ifade etmekteydi. Ama ben yine de diğer A'dan başlıyorum sevgili öğrenciler. Sizin daha iyi öğrenebilmeniz için. Do the experiment ne demek? Deney yapmak. Water the plant, bitkileri sulamak. Cut the paper, kağıdı kesmek. Bunların hiçbiri olumsuz bir yönerge değil. Don't fold the paper ne diyor? Kağıdı katlama diyor. O yüzden B şıkkı olumsuz bir yönerge olduğu için onu İşaretledim. Yedinci sorumda ise neler verilmiş? Günler verilmiş. Yani Wednesday'den önce ve Wednesday'den sonraki günleri soruyor bana. Baktığımda neydi burası? Çarşamba ve cuma. O zaman salı ve perşembeyi istiyor benden. Hemen ne yapıyorum? Salı neydi? Tuesday'di. Perşembe ise Thursday'di. O zaman A şıkkını işaretledim. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday şeklinde sıralamış oldum. 8. sorumda ise I wake up in the wake up, wake up ne demek sevgili öğrenciler? Kalk, uyanmak. O yüzden ne zaman uyanıyoruz? Morning yani sabah. C şıkkı diyoruz. Evening neydi? Akşamdı. Morning sabah, afternoon öğleden sonra, night geceydi. Ama bizim işimize yarayacak olan morning, C şıkkı. Evet sevgili öğrenciler, 9. sorumuzda da kutunun içindeki kelimelerle boşlukları doldurunuz diyor. Bakıyorum birinci cümlemde she books in the evenings diyor. Yani kitap ne yapılır? Akşamları kitap ne yapılır sevgili öğrenciler? Reads yani okunur. Hemen buraya ne yazıyorum? Reads. I nokta nokta go to school with my brother. Ne yapıyormuşum? Ben okula erkek kardeşimle gidiyormuşum. O yüzden go to. Peki he nokta nokta in a farm and he drives a tractor. Ne yapıyor? Çiftlikte çalışıyor ve traktör sürüyor. O zaman he works şeklinde boşluğu doldurdum. I nokta nokta my teeth in the mornings. Akşamları ne yapıyorum? Dişlerimi fırçalıyorum. Yani brush. I brush my teeth in the mornings. She nokta nokta her face and hands after dinner. Zaten bir tek washes kaldı. Yani yıkamak. She washes her face and hands after dinner şeklinde 9. sorumuzu tamamlıyoruz. Evet sevgili öğrenciler, 10. sorumuzla devam ediyoruz. 10. sorumuzda resmi anlatan kelime aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Ne bakıyoruz? Resmimizde ne var? Bir tane bilim insanı var. Einstein var. O yüzden ne diyoruz? B, scientist diyoruz. Diğerleri neydi? Fireman, itfaiyeci, teacher, öğretmen, worker, işçi demekti sevgili öğrenciler. Böylelikle tekrar da yapıyoruz. 11. Where is the ball? Top nerede? Top nerede sevgili öğrenciler? Kutunun altında. Altında ne demekti sevgili öğrenciler? Under the box. It is under the box demekti. Bakıyorum, it's on the box. Üstünde, kutunun üstünde değil.
It is next to the box. Bitişiğinde değil. It's in the box. İçinde değil. It's under the box, yani kutunun altındaymış top. 12. sorumuzda what is bir şey değil in English şeklinde hem Türkçe hem İngilizce bir cümle kurulmuş size sevgili öğrenciler. Yani bir şey değilin İngilizcesini soruyor bana. Bu ne demektir? You are welcome. Yani bir şey değil. You are well done, good job, welcome şeklindeki cevaplar bizim cevabımız değil. Murat is a nokta nokta. He likes studying lesson. He studies at a school. Hep Murat ne? İşte ders çalışmaktan ve okuldan bahsettiği için Murat nedir? Bir öğrencidir tabii ki. Murat is a student. Yani B şıkkı cevabımız. 14. sorumuzda ise which is false? Hangisi yanlış diye Türkçesini de zaten yanında belirtmişiz. Hemen bakıyoruz. Scientists do experiments. Yani bilim insanları deney yapar. Doğru. Policemen like helping people. Evet, polisler insanlara yardım ederler. Yardım etmeyi severler. Farmers teach English. Çiftçiler İngilizce öğretmezler. Kimler? İngilizce öğretmenleri ve rehberler İngilizceyi öğretiyorlar. Burada baktığımızda doğru cevabımız C şıkkı. Farmers like animals. Evet, burada çiftçiler hayvanları severler. Doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi farklıdır diye soruyor 15. sorumuzda. Airport verilmiş A şıkkında. Airport nedir sevgili öğrenciler? Havaalanı. Company şirket demek. Farm çiftlik demek. Fireman ise itfaiyeci demek. Şimdi baktığımızda A, B ve C şıklarında bir alan belirtilmiş ama D'de ise bir kişi belirtilmiş. O yüzden farklı olan D şıkkı diyorum. 16. sorumda ise Mike is a vet. He likes, yani Mike neymiş? Bir veteriner. O zaman biraz önce de vardı ya, veterinerler kimleri severler ya da kimleri seviyorlar? Animals, yani hayvanları. Flowers çiçek, cars arabalar, music, müzik zaten. O zaman cevabımız B şıkkı oldu. 17. sorumuzda don't make noise şeklinde bir neyimiz var? Emir cümlemiz var. Ne diyor? Gürültü yapma diyor. Gürültü yapma bizim C şıkkımızda. O yüzden C şıkkını işaretledik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.